Memurunu uyar. Evet. Şehit madenci.
Bağır.
Evet. Evet. Memurunu uyar. Memurunu uyar. Memurunu uyar. Memurunu uyar. Görevini yap. Memurunu uyar. Görevini yap.
Bey girmeyin. Şova gerek yok. Bak, Uyardık kardeşim, uyardık ya.
Uyar. Uyar.
Bak araya girdik.
Bilerek yapıyorsun.
Araya girdik.
Memurunu uyarmayıp bana bağıramazsın. Memurunu uyar.
Niye bağırıyorsun?
Memurunuzu uyarın. Memurunuzu uyarın. Memurunuzu uyarın.
Niye bağırıyorsun?
Ayıp ya, ayıp.
Memurunuzu uyarın.
Bakın sakin ol.
Hadi yapıyorsun hadi yap. Hadi yap burada.
Gel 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 gel. Kapat şurayı, kapat.
Kapat, çevir, kapat. Kapat, kapat. Kapat, kapat. Kapat, dönüş kimse yok.
Avukatım ben.
Çıkın aradan. Çıkın aradan.
Avukatım ben. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada madenci eşlerini size dövdürtmeyeceğiz. Madenci eşlerini size dövdürtmeyeceğiz.
Şov, şov yapacaksanız biraz geri.
Ben şov yapmıyorum. Yapmıyorum şu anda. Birinci avukatım ben. Duruşma salonuna gireceğim. Madenci eşlerini size dövdürtmeyeceğiz. Geç. Köylü kadınları delirttiniz ya. Kadıncağız hiçbir şeyle alakası yok. Köylü kadınları delirttiniz ya. Abi gözümün önünde mahvetti ya. Ya köylü kadınları.
Avukat Bey bakın ben ikaz ettim orada. Biz müdahale ettik. Şu var.
Gördün mü?
Bayan da, bayan da memurun üzerine yükleniyor.